Bugün yenilikçi, çağdaş, modern tasarımların dünyasına adım atıyoruz. 9. iç mekan stilimiz Contemprary sizlerle. Çağdaş iç mekan stili sürekli gelişen ve mevcut trendlere uyum sağlayan bir stildir. Temiz çizgileri, minimalist estetiği ve işlevselliğe odaklanmasıyla son dönemde çokça tercih edilen bir stildir. Çağdaş tasarım sadeliği ve temiz çizgileri vurgulamaktadır. Mobilyalar, mimari unsurlar ve dekorlar genellikle şık ve düzenli tasarımlara sahiptir. Cesur ve canlı renkler kontrast eklemek amacıyla sanat eserlerinde, mobilyalarda veya aksesuarlarda dengeli bir şekilde kullanılır. Contemprary, mekanlara daha çok derinlik ve estetik eklemek için bazı dokuları birleştirir. Hadi gelin bu dokulara birlikte bakalım. Bu stilde iç mekanlarda yaşam alanları arasında kesintisiz bir akışa sahip olmak önemlidir. Bu yüzden açık kat planları tercih edilir. Ayrıca doğal ışığı içeri almak ve dış mekanla bağlantı oluşturmak için büyük pencereler kullanılır. Mekanı kalabalıklaştırmadan mevcut alana uyacak şekilde seçilen mobilyalar sayesinde mekanlar verimli bir şekilde kullanılır. Bir sonraki iç mekan stilimiz bu aralar çokça tercih edilen minimal ve daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.